Söz Haber'den herkese merhaba. Ben Kevser Karaduman. Özgür Akıl'da bugünkü konuğumuz Gıda Yüksek Mühendisi Recep Özgül. Mutfaklarda turşu ve konserve hazırlıkları devam ediyor. Ancak bu keyifli kış hazırlıkları bazen ciddi sağlık sorunlarına yol açabiliyor. Hepsi ve daha fazlasını bugün Recep Özgül ile birlikte değerlendireceğiz. Recep Bey, öncelikle çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Recep Bey, sonbaharla birlikte birçok evde turşu ve konserve hazırlıkları başladı ve devam da ediyor. Peki ev yapımı gıdalarla ilgili sık yapılan hatalar nelerdir?
Tabii sizin de bahsettiğiniz gibi tam bu şey sezonundayız. İnsanlar kışa hazırlık olması açısından insanlar evde konserve ve turşu gibi hazırlama noktasında bir çalışmaları var. Ama tabii gıda ile uğraşanlar için bu arkasında belli riskler de barındırabiliyor. Şimdi biliyorsunuz endüstriyel anlamda bazı ürünlerin daha böyle güvenilir olmasını sağlayan belli standartlar var. Gıda güvenliği standartları var. Buna benzer minvalde evde yapılan bu gibi uygulamalarda bazen ölümcül olabilecek gıda güvenliği riskleri de barındırabiliyor. Size de bu risklerden bahsetmek isterim. Çünkü gıda güvenliği bizim için çok önemli ve tapik bir gündemlerden biri. Bu minvalde insanların evde hazırladığı kaynatma noktası özellikle çok kritik. Yani biz buna sterilizasyon sıcaklığı diyoruz. Sterilizasyon sıcaklığı özellikle Clostridium botulinum gibi insan sağlığına ölümcül, hatta sağlık risklerine problem oluşturacak zararlar verebiliyor. Dolayısıyla bunu önlemek için belli sıcaklığın yüksekliğine ulaşması gerekiyor ki bu zararlı bakterileri, mikroorganizmaları öldürsünler. Sadece mikroorganizmaları öldürmek değil, sporlarını da yok etmek gerekiyor. Bu anlamda da bazı milimetrik hesaplamaların ev ve mutfak ortamında yapılması, sağlanması gerekiyor. Dolayısıyla siz şimdi bir ürünü 120 dereceye çıkarıp çıkarmadığınızı çok bilemezsiniz. Bu anca düdüklü tencere dediğimiz ekipmanlarla olur. Yüksek basınç altında olması lazım. Ama siz sadece bir kaynatım süresi yeterli gibi bir olguyla bir ürünü hazır olarak varsayamazsınız. Bu çok büyük bir risk. Çünkü sadece bir ürünün Özellikle sulu bir ürünün kaynama noktası zaten 100 derecedir. 100 derecede bir ürünü kaynattığınızda aslında bakteriyeler onu sıfırlamış olmuyorsunuz. Sizin orada güvenle yaptığınız bu işlem biraz süreyle de alakalı. Süreyi mutlaka uzun tutmanız gerekiyor. Bu gibi etkenlerden dolayı, risklerden dolayı evde bu tip handikaplar bulunmasından dolayı bazı riskleri var. Bunları nasıl önleyebiliriz? Tabii ki yüksek sıcaklık ve uzun süre kaynatma ve kullandığınız mesela konservenin, cam şişenin ve kapağının özellikle yeni olması bizim için tercihi. Çünkü kapakta herhangi bir hasar, herhangi bir yamulma, o cidarda bulunan o plastikler tam yapışmasını sağlıyor. Eğer deforme olmuşsa o sağlamlık sağlanmıyor maalesef. Bu da ürünün hava almasına dolayısıyla bakteriyel üremesine sağlıyor. Bu da beraberinde işte insan sağlık riskini olumsuz etkiliyor. Tuz oranı da burada çok kritik. Mesela turşu yapıyorsanız en az %3, %8 oranında bir tuzlama ihtiyacı var ki buradaki bakteriyel işlevselliğini tamamen durdurmak gerekiyor. Bunu endüstride daha böyle milimetrik ve kalibre şartlarda yapıldığından dolayı güvendiğiniz markalar özellikle bu noktada şey yapabiliyor. Daha sağlıklı ürünlerin oluşması daha güvenilir, daha garanti olmasını sağlıyor.
Peki Recep Bey,
Diyebilirim kısaca bunu bahsetmek istedim.
evde yapılan turşu ve konserveler ne kadar süreyle tüketilmelidir? Bunun hakkında da bilgi verir misiniz?
Şöyle, şimdi turşunun mesela konserve yaptığınızda bir bekleme süresi, olgunlaşma süresi var. Onun 1-2 ay içerisinde olgunlaştıktan sonra 6 ile 8 ay arasında ürünü tüketmek gerekiyor. Diğer konserveler için ortalama bir yıl gibi bir süre biçebiliriz. Bazen ardiyelerde böyle serin ve soğuk yerlerde bekletip belki yıllarca üzerine duran ürünleri çok evsel ortamlarda üretildiğinden dolayı çok güvenerek tüketmemek de faydalı. Bu arada şeyi de vurgusunu yapmam lazım. Hani şimdi siz onun orada bir yıl bekletiyorsunuz ama sadece ürünü belki uygun şartlarda üretmemiş olabilirsiniz. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Depolama şartları da burada çok kritik ve elzem.
Peki diyelim ki yapılan bir konservenin bir süre sonra kapağında şişme veyahut da sızdırma meydana geldi. Bu ne anlama geliyor? Yani biz kapağı tekrar kapatarak bunu kullanabilir miyiz tekrardan?
Oraya cevabım kesinlikle hayır. Hatta Tadına dahi bakmayın. Çünkü bahsettiğimiz gibi eğer uygun şartlarda hazırlanmamış bir konservede herhangi bir kapağın üzerinde bombe veya kapağın kenarında küçük bir sızıntı var ise bu içerisindeki mikrobiyal aktivitenin var olduğunu gösteriyor veya dışarıdan içeriye hava girişinin var olduğunu gösteriyor. İçeri hava girişi mümkünse bakteri de mikrobiyal düzeyde olduğu için içerisine girip nüfuz etme durumu söz konusu. Bu da ürünün bozulmasına sebebiyet veriyor. Ürün şişmemiş olabilir ama bir sızıntı var ise bu ürün risklidir. Kesinlikle ve kesinlikle altını çiziyorum. Bunu tüketmemek gerekiyor. Allah korusun ölümcül sonuçlarla bile sonuçlanacak etkiler doğurabilir. Neden? Çünkü içerisinde az önce bahsettiğim Clostridium botulinum bakterisi sıcaklığa karşı çok dirençli bir bakteridir. Özellikle sporları bu noktada 120 dereceyi aşması ve belirli süreyi karşılaması gereken sürelerde ancak inhibe oluyor. Bu bakteriyi eğer inhibe etmemişseniz botulinum sonucunda ölümle sonuçlanan vakalarda olabiliyor. Dolayısıyla bunu tamamen ürünü hiç açmadan veya kırarak uygun koşullarda atmak gerekiyor. Dediğim gibi tadına dahi bakmayın. Böyle bir risk varsa tadına dahi bakmayın. Hatta tavsiyem koklamayın bile. Çünkü önemli bir risk bizim için.
Az önce sık yapılan hataları söylerken siz de değinmiştiniz kaynatma süresine. Ben de bununla ilgili bir soru tekrar yöneltmek istiyorum size. Bu tür gıdaları evde hazırlarken kaynatma süresi ve sterilizasyon ev koşullarında ne kadar sağlanabilir sizce?
Tabii ki sağlanabilir ama dediğim gibi çok böyle milimetrik hesaplar bazen gerekli olabiliyor. Sadece görsel olarak baktığımızda ha bu oldu dediğimiz durumlar bizim için çok parametre anlamında bir değer taşımayabiliyor. Mesela düşük asitli et, tavuk, balık gibi bunlar çok riskli. Bunları 120 derecenin altında sterilize etmemiz mümkün değil. Dolayısıyla düşük asitlinin riski bu nedenle daha yüksek. Tamam, yüksek asitli ürünleri mesela 100 derecede süt grubunu vesaire kaynama noktasını belli bir süre tutarak tamamlayabilirsiniz. Ama burada önemli kritik o 100 dereceyi yakalamış bile olsanız 90 derece, pardon 90 dakika, 120 dakika gibi süreye maruz bırakmanız gerekiyor ki gerçekten o bakterileri, hedeflediğimiz o zararlı bakterilerin ölmesine sebebiyet verebilecek bir süreçtir. Ama tabii ki mutlak da güvenli diyemeyiz bu gruplar için. Çünkü bu konunun uzmanlıkları var, proses aşamaları var. Evde bu şartları tamamıyla sağlamak çok kolay olmayabiliyor. Siz sadece mesela 120 derece sıcaklığı açık bir kapaklı tencerede buna ulaşmanız mümkün değil. Çünkü su zaten 100 derecede kaynar. Kaynayan su buharlaşır. Dolayısıyla siz 120 dereceye nasıl çıkabilirsiniz? Anca o kapağı sıkı bir şekilde kapatacak düdüklü tencere gibi Basıncını da artırarak 120 derecenin üstüne çıkabilecek bir sıcaklıklarla sağlayabilirsiniz. Ama burada da işte süreyi vesaire gibi durumları da göz ardı etmeden işlem yapmak gerekebilir.
Özellikle bu konserveleri yaptıktan sonra tüketme aşamasında botulizm riski son yıllarda sıkça gündeme geliyor. Tüketiciler bu riskten nasıl korunabilirler peki?
Evet. Botulizm az önce bahsettiğim Clostridium botulinum'dan kaynaklı bir insan sağlığına olumsuz etki eden bir durumdur. Evdeki zehirlenmelerin en büyük nedenlerinden biri de bu. Bunun için birkaç altın kural size aktarabilirim. Asitlendirme çok değerli. Örneğin bir konserve, bir turşu yapacaksanız asitlendirme çok değerli. Bunu limonlu su veya sirke ile sağlıyor olabilirsiniz. Az önce bahsettiğimiz sıcaklık parametreleri çok değerli. Burada da önemli olan 120 dereceyi aşmak. Bunu ancak basınçlı tencerelerde yapılabilir. Yani basınçlı tencerelerden kastım az önce bahsettiğim düdüklü tencereler. Bir de kontrol çok değerli. Şişme, sızıntı, koku ve renk var ise bunları mutlaka riske almadan ürünü imha etmek gerekiyor. İmhadan kastım çöpe atmak uygun ayrımları yaptıktan sonra. Bir diğer altın kural da ısıtma. Tüketeceğiniz ürünü mesela konservede herhangi bir sızma, akıntı vesaire yok, şişme yok, ürünün kendini deforme etmemiş. Onu kullanmadan önce önerilerimiz bir 10 dakika mutlaka pişirecek şekilde kızartmak, ısıtmak. Bu da önemli bir parametre. Ama tabii bu derecelerdeki ve bu kısa sürelerdeki sıcaklık uygulamaları spor ölümlerine sebebiyet vermiyor. Altını çiziyorum. Üründe herhangi bir risk, bir sıkıntı yok ise pişirerek tüketim. Yoksa yani şu mutlaka dikkat etmek lazım. Ha ben ısıyla nasıl olsa içindeki bakterileri öldürüyorum veya sporları öldürüyorum gibi düşünüp bozulmuş bir ürünü tekrar ısıtıp ben tüketime hazır hale getirebilirim gibi düşünce kesinlikle kabul ettiğimiz bir durum değil. Böyle bir risk var ise sizin pişirmeniz, ısıtmanız da o riski ortadan kaldırmıyor diyerek altını çizebilirim.
Peki şimdi turşu ve konserveden bağımsız bir soru sormak istiyorum. Sosyal medyada kefirini, yoğurdunu, hatta peynirini kendin yap gibi trendler oldukça popüler son zamanlarda. Peki ev koşullarında bu tarz fermentasyon ürünlerin güvenli şekilde üretimi sizce mümkün müdür?
Tabii mümkün. Özellikle böyle yoğurt ve kefir gibi ürünler biraz daha güvenli. Çünkü orada önemli olan işi kontrollü yapmak ve hijyen kriterlerini mutlaka bertaraf etmeden uygulama yapmak çok değerli. Şimdi kefir gibi veya probiyotikli içecekler gibi böyle insan sağlığına olumlu bir katma değer sağlamasını istediğimiz ürünleri üretirken sadece orada gıda güvenliği yani sağlık riskinden öte Elde ettiğiniz ürünün faydasını tam olarak alamayabilirsiniz. Çünkü orada belirli bir bakteri sayısına, bakteriden kastım da bu arada parantez içerisinde değerli insan sağlığına pozitif katkı, sağlıksal anlamında olumlu bir değer katan bakterilerin oluşması için belirli bir milyon adede ulaşması gerekiyor ki o milyon adetin insan sağlığına belirli bir periyotta tüketim şartıyla sağlık etkisi oluştursun. Süt biraz daha diğer gruba göre, yani yoğurt ve kefir grubuna biraz daha tehlikelidir. Özellikle çiğ süt. İşte orada da pastörizasyon ve sterilizasyon işlemleri uygulanıyor genelde. Evde de işte onun kaynama noktaları vesaire gibi parametreler önem arz edebiliyor. Bu trendler dönem dönem yine hayatlarımıza giriyor. Tabii bunların en önemli kriteri hem istenen sağlıksal etkiyi, faydasını sağlayabilmek, hem de gıda güvenliği, insanın sağlık riskini olumsuz etkileyecek durumlardan sıyrılmak için bu belirli kurallara mutlaka uymak ve kontrol altında tutmak gerekiyor. Hijyen de bunlar için önemli bir parametre. Hijyen sadece gıda endüstrisi için uygulanan kurallar bütünlüğü değildir. Hijyen tabii ki evde de kullanılması gerekiyor. Bunun için el yıkama, kullanılan ekipmanın iyi şekilde dezenfekte edilmesi, ekipmanlardan kastım bıçaktır, işte kullanılan ekipmanlardan kavanozdur, masaüstü tezgahtır, kullanılan süngerin dahi belli periyotlarda değiştirilmesi de gereken belli küçük böyle notları aktarmak isterim.
Peki son olarak Recep Bey, tüketiciler gıda güvenliği konusunda nasıl bilinçlendirilebilirler? Güvenilir gıdaya nasıl ulaşabilirler?
Evet, bu çok güzel bir soru. Şöyle, şimdi biz biliyorsunuz böyle bazen skandallarla vesaire karşı karşıya geldiğimiz durumlar olabiliyor. Bazen haberlerde bunları gözlemliyoruz, izliyoruz. Ama işte bakanlıklarımız belli kontroller yapıyor, denetimler yapıyor. Bizim gibi gıda mühendisi, uzman arkadaşlar, veteriner hekimler gerekli denetimlerini yapıyor. Belli kontrolleri elde etmeye çalışıyor. Burada söyleyeceğim en önemli nokta şu: en önemli kontrol noktası müşterinin, tüketicinin direkt kendisidir. Burada belirli noktalara dikkat etmesi gereken aslında son tüketicidir. Orada çok güzel bazı risklerin direkt önüne geçebilecek adımlar da atılabilir. Nedir bu mesela? Etiket okuma. Etiket okuma alışkanlığını biraz artırmak gerekiyor. Ben yiyorum, tüketiyorum ama ne tüketiyorum? İçerisinde ne var? Bilmediğim, tabii ki içindekiler kısmını okuduğumuzda bilmediğimiz bazı parametrelerle karşılaşıyor olacağız. Ama bunu Çok kolay hem internet ortamında hem yapay zekalarla da öğrenebileceğimiz, kolaylıkla bu bilgilere erişebileceğimiz noktalardayız aslında, pozisyonlardayız. Dolayısıyla mutlaka etiket okuma alışkanlığımız olsun. Ürünün işletme kaydı var mı? Ürün etiketli mi? Hasarlı ambalajları kesinlikle tüketmemeliyiz. Şüphelendiğiniz bir ürün varsa bunun için Alo 174, Alo hattı, Gıda Bakanlığı'nın hattı. Orada gıda hattı. Buradan direkt bu ürünle alakalı bilgilendirme yaparak bazı insanların sağlık durumlarını olumsuz etki edecek durumların da önüne geçecek aksiyonlar almalıyız. Burada gerçekten birey kendisini orada sorumlu hissetmeli ve aksiyon almalı, proaktif olmalı ki orada müdahale ettiği bir sonuçlar ortaya çıksın. Soru işaretleri olduğunda belirli STK'lar var. İşte Gıda Mühendisleri Odası var. Buradaki uzman kişilerden bilgi alınabilir. Bunlar da her zaman bizler şeffafız. Oradaki ilgili uzman arkadaşlar şeffaf. Her zaman bilgi vermeye, bilgiyi paylaşmaya çok yatkınız. Bunlar da sorsunlar, sorgulasınlar. Ne yediğimizi, ne tükettiğimizi çok bilinçlenerek yapmamız lazım ki sonuçta sağlığımız çok değerli. Onu bir kere kaybettik mi geri kazanması gerçekten daha zor. Hem maliyetli hem sağlıksal açısından performansı düşürecek ortamlar oluşabiliyor. Mutlaka burada bilinçlenmek öncelikle kendi sağlığımıza olumlu katma değer sağlayacağını paylaşmak isterim. Yani etiket okuma önemli bir alışkanlık. Son tüketim tarihleri, tavsiye edilen tüketim tarihleri önemli bir parametre. Tabii bunu söylüyoruz mesela, güvenilir markalardan alın diyoruz. Güvenilir marka ne demek? Gıda güvenliği sertifikalarına sahip genelde Tarım ve Orman Bakanlığı'nın denetlediği alanlar, yani işletme kayıt belgesi alan firmalar, gıda üretim tesisleri mutlaka bunları zaten alıyor olması gerekiyor. Bu beyana dair etikette herhangi bir bilgi yoksa o gıda ürünü tehlikeli ve risklidir. Bunları mutlaka ilgili resmi makamlara da bildirmekte faydalı olabilir.
Peki Recep Bey, eklemek istediğiniz başka bir şey bulunuyor mu?
Öncelikle teşekkür ederim. Az önce bahsettiğim işte son tüketicinin buradaki son dokunuşları gerçekten çok değerli ve anlamlı olabiliyor. Burada belli noktalarda gıda mühendisleri istihdamları çok değerli. Çünkü asıl uzmanların bu işleri koordine etmesi, bu proseslerin kontrol etmesi çok değerli, çok anlam katan ve prosesleri uçtan uca kontrol edecek uzmanlardır aslında. Ama bunlardan her şekilde faydalanılabilir. Etiket okuma alışkanlığına tekrar vurgu yapmak istiyorum. Mutlaka burada güvenilir gıdaya ulaşmak için bunu sorgulayıp asıl son karar verici son tüketici olduğu için kardeşim ben bunu almıyorum, bunu reddediyorum demek bizim elimizde. Bu bilgilendirmeye ve bilinçlendirmeye de sizler destek olduğunuz için ayrıca da teşekkür etmek istiyorum.
Yüksek Gıda Mühendisi Recep Özgül'e verdiği değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz bizler de. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.